Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte uzun yazan kazanır oynuyoruz.
What?
Şimdi hazırsanız başlayalım. Burada da sunucumuz var. Ramiz abi, Ramiz amca artık neyse. Şimdi başlayabiliriz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Uzun zamandan sonra EmirhanCTN de yanımızda.
Evet, bak buradayım. Hatta bugün o kadar iddialıyım ki sizi yeneceğim. En güzel kelimeleri ben yazacağım.
Hadi bakalım. Göreceğiz. Adem de burada. İkisinin kanalında aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. <laughs> Adem artık Allah'ına kavuştu. dokuz canlı Adem geri geldi. Şimdi Ramiz abi sen de hoş geldin.
Asıl siz hoş geldiniz.
Şimdi başlayabiliriz. İlk önce ne yapalım abi? Ne istersin?
Şimdi bana bir araba markası yazın ulan.
Araba markası mı? Arkadaşlar uzun bir araba markası bulmamız lazım.
Araba markası.
Lamborghini.
Ne yazabilirim
Şimdi
Aha, buldum.
lan?
yazdım. Bakalım bula.
Adem kopya versene. Adem.
Eee, ne olabilir?
Hile yapmayın lan.
Ya, tamam tamam.
Ha, hile yasakmış ya.
Tamam.
Ahmet, Ahmet lütfen kopya ver bana Ahmet.
Ee, sana hemen bir kopya vereceğim.
Evet.
Tofaş.
Tof Tofaş ne ya? Tofaş çok kısa ama. Oh, oh buldum, buldum, buldum.
Şimdi herkes bulduğuna göre arkadaşlar Lamborghini yazımız geldi. Şu anda en önde bakayım. En önde ben varım. Bir harfle en öne geçmişim. Adem de yazmış. Volkswagen. Emirhan ne yazmış? Range Rover.
Tabii oğlum.
Hepinizden öndeyim lan. Hepinizden öndeyim.
Bekle bekle, bir blok öndesin diye kendini çok yüceltme. Az sonra görüşeceğiz.
Görüşeceğiz lan sizinle.
Em Emirhan.
Efendim.
Gel hile yapalım, bunun yerini patlatalım, olur mu?
Lan sus lan, hile yok diyor.
Hile yapmak yok lan. Duyuyorum lan sizi. Şimdi ikinci cümlemize geçelim.
Neyse.
Hop hop hop, sus lan.
He.
Onu da ben söyleyeyim yani. Evet, ikinci cümlemize geçiyoruz.
Pardon pardon.
<laughs> Haha, çok keyifli bunu demek. Hazır mısınız?
İki... Hazırız hazırız.
Evet.
İkinci cümlemiz... Ama Ahmet kafamı karıştırdın. İkinci kelime diyecektim ya. İkinci kelimemiz ise bir eşya.
Ya.
Hadi bakalım bana en uzun eşya yazın.
Eşya mı? Arkadaşlar ne yazabilirim?
Aha.
Aklıma hiç hiçbir şey gelmiyor ya.
Aha buldum ben, buldum.
Ee, ne yazabilirim?
<laughs>
Ne olabilir ya? Emirhan ya da boş ver boş ver.
Oo! Arkadaşlar çok güzel buldum. Çok güzel. Koltuk takımı arkadaşlar.
Tamam, ben yazdım bile.
Koltuk takımı. Ben de yazdım. Şimdi gelmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar kelimemizi yazdık. Siz çok geride kalmışsınız lan. Bunlar ne?
Ya oğlum ya, koltuk takımı nereden aklına geldi? Sunucu Bey hile bu ya.
Evet evet.
Ya hayır hayır, neylesi lan?
Koltuk takımı ayrı olması lazım.
Hmm, doğru söylüyorsunuz. Koltuk takımı ne lan? Allah Allah, ben eşya yazın dedim lan.
Ya sunucu bey ya.
Kıyafet yazın demedim ya da ne bileyim. Çarşaf lan koltuk takımı. O yüzden sadece koltuğu bırakıp takımı siliyorum. <laughs>
Hayır ya.
İşte bu. <laughs> Adalet.
Gülme lan.
Adalet yerini buldu lan böyle.
Gümle ko... Gümle? Gülme ko...
Gümle.
<laughs> Gülme komşuna gelir başına.
<laughs>
Ya.
Saksafon, saksafon.
Tamam şimdi siliniyor galiba. Arkadaşlar ya en sona düştüm.
Ya.
<laughs> İşte budur be.
Ezik.
Adem aspiritör, aspiratör yazmış.
Birinciyim be.
Emirhan da saksafon yazmış. Nereden geldi lan aklına saksafon?
Ne bileyim vallahi öyle bir anda geldi işte aklıma.
Adem aspiratör ne lan?
Ya kirli havayı falan çekiyor ya.
He.
Mutfakta var yani.
Şimdi bayağı eşit ilerliyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Evet evet.
Bu eşitliği bozmak adına parkur etabına geçeceğiz. Bu etapta bir parkur yapacaksınız ve parkuru ilk tamamlayan istediği bir kelimesini silebilecek. Haydi bakalım.
Oha çok iyi lan.
Aşırı iyi.
Abi kazanan var ya, kazanan direkt bence oyunu kazanır, ben söyleyeyim size.
Aynen bu arada ödül çok iyi.
Abi bir dakika, kelime sildirmek mi?
Ay aman pardon, yanlış söyledim, Allah belanızı vermesin, benim de kafamı karıştırdınız ya.
Lan
İstediği bir kişinin kelimesini sildirecek. Heh, şu an daha iyi oldu.
çok iyi çok iyi.
Oo. Tamam, bu sefer işte oldu Suncu Bey.
Tamam tamam.
Vallahi siz de yaşlanmışsınız yani, yaş yetmiş iş bitmişler.
Valla beyin çalışmıyor adamda ya.
Ya ben parkurda
İş bitmiş lan.
<laughs> Düştü.
çok iyiyim. Ben parkurda çok kötüyüm ama ne yapacağım? A
Çok boş yaptınız. O zaman parkur etabına geçelim.
Lan parkura geldik lan. Başlangıç
Vallahi ben
Başla.
noktamızı ayarlayalım.
başlıyorum. Eğitimi aldım, hadi bakalım ben başlıyorum. Sunucu falan da yok ortada.
Ben de başlıyorum lan.
Haydi bakalım, koş koş koş.
Arkadaşlar biz kazanacağız hadi ya. Lan lan geçemedim ya.
Adem bekle lan, ben ben senin kelimeni sildireceğim. Aa ben de öldüm.
Lan bu sefer bu yol deneyeceğim arkadaşlar. Hadi lan burada da kaybettim. Of.
Ya Ahmet çok kolay kol
Polay. Polay ne lan?
Adem daha konuşmayı bilmiyorsun lan.
<laughs>
Ya Adem senin yapacağın işi ben ya. Şimdi hadi atlıyorum. Hayır ya buraya tutunamadım ya. Sen de tutunama
Ben de
<laughs>
lan.
tutunamadım ya.
Ya öldüler. Ezikler.
Ee, şimdi tekrar buradan gideceğim.
Ya sunucu bey çok zor ya burası.
Oh, ben de geldim. Ben de geldim.
Git lan, git lan.
O vurma lan, vurma.
Tamam hadi geç.
Oh!
Ben de atlıyorum.
Oh! Oh, yaptım.
Lan Emirhan dur, ben de geliyorum.
Yaptım, çok zor, çok zor, çok zor.
Dur bir geriden eğim alacağım.
Oh, buraya kadar geldim.
Adem gene düştü ya. Aa! Hayır ya. Ya yine düştüm. Ya arkadaşlar Emirhan bitiriyor galiba ya.
Oh. Yapacağım.
Bu bir türlü sönmedi. Ya Emirhan'a yetişmek artık imkan.
Yaptım. Vallahi yaptım.
Ya Emirhan ya.
Düğmeye de bastım. Adem sen bittin oğlum. Senin kelimeni sil. Allah belanı. Aa, düştüm.
Lan gene geldik buraya ya.
Yapma Emirhan, yapma yapma.
Tebrikler Emirhan. Etabımızın kazananı sensin. Şimdi istediğin bir kişiyi seçip onun istediği bir kelimeni silebilirsin.
Acaba Emirhan benim
Tamam tamam, benim seçeceğim kişi belli.
bana
Tabii ki de
Yapma yapma yapma.
bakıyor ya.
Ahmet'i seçmeyip Adem'i seçiyorum.
Yes be.
<laughs> Şimdi
Adem ya. Bittin lan sen.
bir dakika Suncu Bey, en uzun kelimesi hangisiyse ona bakmam lazım. Aspiratör mü uzun Ahmet sence, yoksa Volkswagen mı?
Ee, aspiratör.
Dur sayacağım sayacağım. üç, altı, on kelime bu. on harf. Aa, bu dokuz. Tamam, o zaman Volkswagen'i sildirmek istiyorum Suncu Bey.
Aa, Volkswagen.
Hay hay efendim. Volkswagen kelimen siliniyor Adem. <laughs>
Lan Adem ya. Bütün kelimeleri silindi neredeyse. En geriye düştün oğlum.
Ya gel lan buraya Emirhan.
<laughs> Yürü git lan.
Hop hop.
Ya ittiriyor beni bak.
Oğlum ne yapıyorsun?
Adem geç yerine.
Çekil lan şuradan.
Ya Adem ya. Gene düştü. Şimdi ne oluyor?
Evet, ne oluyor? Üçüncü kelimeniz geliyor tabii ki de.
Ha. Gelsin o zaman.
Şimdi üçüncü kelimeniz geliyor o zaman. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız be Suncu Bey, her daim hazırız.
Şimdi bana bir doğal afet yazın bakalım.
Doğal afet mi? Deprem, çığ, heyelan.
Oo, en uzun doğal afet.
Arkadaşlar heyelan yapabilirim ya.
Oo. Tsunami, tsunami, tsunami.
Lan tsunami. Oğlum. Hayır ya. Ben heyelan yazacağım. Arkadaşlar ya Emirhan'ın dediği daha uzun gibi oldu ama aynı. Bence Emirhan'ın dedikini yazayım ya. Emirhan'ın dediği daha iyi gibi. Ondan kopyalayacağım ama bir şey olmaz herhalde. Arkadaşlar kelimemiz geldi. Bakayım. Emirhan sen de mi tsunami yazdın lan?
Lan. Sen de mi tsunami yazdın? Tesadüfe bak be.
Ya ben atlıyorum ya.
Tesadüf. Lan Adem sel yazmış.
<laughs>
Aklına hiç mi bir şey gelmedi Adem ya?
dokuz. Ya bu dokuz canım var, bir canım kaldı. Atlasam mı acaba ya?
Ulan Adem, insan sel yazacağına bari çiğ mi yazar ya. Çiğ var ne güzel.
Ya ikisi de aynı.
Suncu Bey vallahi siz de iyice kafayı yediniz ha.
<laughs> Ya.
Hop hop hop, kimse karışamaz lan bana. Neyse neyse, dördüncü kelimeniz geliyor lan.
Şimdi gelsin bakalım da biraz sinirlendi galiba.
Tamam.
Şimdi bana bir hayvan yazın en güzelinden.
Arkadaşlar hayvan mı? Hayvan ne olabilir? Ee, öküz, inek. Bunların hiçbir çok kötü bunlar ya.
Ne bakıyorsun?
Lan ne oluyor orada?
Ne bakıyorsun?
Adem'le Sunucu Bey kavga ediyor ya.
Mal gördüm de fiyatına bakıyorum. <laughs>
Adem sana Sunucu Bey bile laf soktu ya.
Evet.
Ulan Adem ne ezik insansın. Dur bir şimdi.
Senin paran beni almaya yetmez ha.
Adem bak seni badem yer gibi yerim ha. <laughs>
<laughs> Adem ya.
Oho, Sucu Bey siz de manyak bir şey çıktınız ha.
Ben oynamıyorum ya.
Hadi bakalım anca gidersin.
Şimdi Adem gel lan buraya. Kaybetmek mi istiyorsun oğlum sen?
Aa doğru, bir milyonlar.
Şurada hazineler bizi bekliyor ve işte bu.
Valla. Şimdi hayvan ne yazabilirim arkadaşlar? Hemen bir beyin fırtınası yapalım. Kanguru olabilir. Başka başka aklıma hiçbir şey gelmiyor ya. Maymun, goril. Ee, Adem mi yazsam lan acaba? Yok yok olmaz ya. Orangutan yazayım be. Arkadaşlar ben orangutunu seçiyorum. Ve hemen yazıyorum. Bir dakika.
Ben harika bir şey seçtim be. Çok uzun, çok.
Oha, ne bulmuş olabilir arkadaşlar ya?
Hadi bakalım.
Adem de buldu bir şey galiba.
Ne bakıyorsun lan dip dip?
Sen ne bakıyorsun?
Oğlum bak tüm kelimelerini sildiririm ha. Ha?
Ya sil lan sıkıyorsa sil.
O- Ulan bekle lan, bunu sen istedin.
Ya <laughs> oğlum Adem Sunucu'yla kavga etmesene lan. Sunucu daha büyük rütbede senden.
Ya bekle oğlum, geliyorum. Geliyorum. Geliyorum bekle. Döveceğim seni. Gel lan.
Oğlum sen kimi dövüyorsun lan? Gel lan buraya.
Ne oluyor lan harbi? Tamam, sakin olun, sakin olun.
Gel.
Adem sunucu ikimizi de eleyecek ya. İşin sonunda bir milyon dolar
Evet.
Elesin.
var Adem.
Allah Allah. Tam bölüşeceğiz o zaman.
Yo niye bölüşüyoruz böyle bölüşmeyeceğiz.
Ya gel oğlum lan o zaman.
Ya git lan. Vallahi seni Sunucu Bey söylerim diskalifiye eder ha. Arkadaşlar oldu mu bakayım? Orangutan bayağı güzel olmuş. Emirhan da gergedan yazmış, o da bayağı yapmış.
Bekle oğlum, peşindeyim lan. Bekle lan sen.
Aynıyız arkadaşlar ya, Emirhan'la çok çekişmeli gidiyor. Lan bir de Adem'e bak, bütün kelimeleri silinmiş lan.
<laughs>
Adem sunucuya böyle yaparsan o da sana böyle yapar.
Oğlum bekle lan, bekle bekle bekle.
Oğlum yeter lan.
Bekle döveceğim seni.
Bıktım lan sen ne kadar... Aa, aa!
<laughs> Ya Adem ne yaptım?
İlla bunu mu yapacaktın lan?
Lan ne yaptın? Sucu öldürdün.
Adem sen kafayı mı yedin oğlum?
Abi bu çocuk kafayı üşütmüş ha.
Ha? Kendi <laughs> ya kendi de düştü aşağıya. Bu çocuk tam keriz ya. Adem ya. Sunucu geri geldi.
Oh be geri geldim. Lan Adem bekle lan. Senle görülmemiş bir hesabımız var oğlum. Bekle lan sen.
Adem sen bittin var ya, bittin oğlum. Sonu çok fena olacak, ben söyleyeyim.
Vallahi ya bu şöyle bak. Şöyle düşün. Sen şu anda Survivor'dasın ve Acun Bey'i öldürüyorsun ha. Olur mu yani böyle bir şey?
Olur.
Ya nasıl olur lan?
Allah Allah.
Neyse, sıradaki etabımıza geçiyoruz. Şimdi bu etapta bir labirent olacak ve o labirenti ilk bitiren hem istediği bir kelimeyi ekstradan yazacak hem de diğer iki kişinin kelimesini silecek.
Oha.
Arkadaşlar bunun bizim kazanmamız lazım. Ben kazanıp kendime çok uzun bir kelime ekleyip bu ikisini defnedebilirim.
Bir şey diyeceğim. Al. Al bunu. Evine
O ne?
Adem rüşvet
erken git.
O ne?
mi veriyorsun lan?
Lan lan lan. Bırak lan. Oo çaldım parayı, çaldım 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 çaldım.
Rüşvet vermek yok lan.
Allah.
Sıkıntı yok. Al bunu. Benim kelimeleri geri ver.
Adem ne diyorsun lan sen?
Sen bana sen rüşvet mi teklif ediyorsun lan sunucuya?
Evet. Evet.
Defol git lan.
Ediyorum. Var mı?
Yürü be sunucu bey be. Adamsın be.
Vallahi kim tutar sizi be. Yalnız Ahmet bekle bak, hala seni unutmadım zannetme.
He, labirentte görüşürüz oğlum.
Bu bu labirent Allah belanı.
<laughs>
<chuckles>
Geldim geldim ya.
Neyse, o zaman labirent etabımıza geçelim. Siz de amma boş yaptınız be.
Lan labirente geldik galiba.
Aha siz bittiniz la, ben gidiyorum hadi Cerenimo.
Asıl ben gidiyorum lan. Ben buradan gideceğim arkadaşlar ya. Birinci benim olmam lazım. Hadi hadi hadi.
Ya kayboldum kayboldum.
Ben de kayboldum. Bu nasıl labirent lan böyle? Emirhan merhaba.
Ha ha korktum. Aa, Allah belanı ya.
<laughs>
Aha bir yer buldum bir dakika.
O Adem kazanmasın lan. Adem mi kazanıyor yoksa? Hayır.
Buldum. Çıktım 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 çıktım.
Ya hayır ya.
Hayır ya. Ya.
Nerede, neresi neresi neresi?
Oh.
Emirhan hala gelemedin ya.
Hah geldim. Of.
Adem kazandı oğlum ya.
Ulan ya.
Bekleyin siz bekleyin.
Arkadaşlar ya. Hepimiz aynı mıyız? Hayır ben gerideyim, bir, bir blok geride.
Ya
<chuckles>
Lan.
Adem, Hindistan cevizi nereden aklına geldi ya?
Oğlum vallahi ya. Seni birinciliğe taşıdı resmen.
Kolay.
Gerçi daha birinci değil de. Ben geride kaldım. Şimdi ne oluyor peki?
Şimdi Ademciğim, öncelikle tebrik ederim. Her ne kadar seni sevmesem de kendi alnının akıyla buraya kadar geldin. Her neyse, her neyse.
Uzatma.
Şimdi bana bir gezegen yazın bakalım.
Gezegen mi?
Hımm.
Arkadaşlar Merkür, Venüs, Güneş, Dünya.
Gezegen ne yazabiliriz?
Bu ne lan?
Lan güneş yıldız, lan güneş yıldız.
Buldum.
He, doğru.
<laughs> Ulan Nobel, Allah be yine düştüm.
Aa, arkadaşlar buldum. Uranüs yazıyorum. Uranüs yazacağım.
Ee, aha ben de buldum. Vallahi ben de buldum.
Uranüs, hemen kitabımıza yazalım. Şöyle. Bakalım kaç harf?
Tamamdır.
Arkadaşlar Uranüs kötüymüş ama yani yapacak bir şey de yok ya. Neyse, bu olmak zorunda herhalde. Arkadaşlar yazılarımız geldi. Bakalım şimdi geçmiş miyim? Emirhan'ı geçmişim lan Emirhan. Seni geçmişim.
Ya of ya, Mars geldi aklıma ya. Dört kelime ya.
Ha lan Adem bizi geçmiş. Adem bayağı önde gidiyor. Gerçi bayağı dediğim de iki kelime ya. İki harf.
Oğlum ne bakıp duruyorsun lan yine?
Adem.
Dön lan önüne bak.
Kırayım mı lan?
<laughs>
Hindistan cevizini sileyim mi lan? Ha sileyim mi?
Aa hayır hayır hayır.
Ha aferin.
Hayır.
Adem ya artık sunucuya yürüme. Yeter.
Vallahi Adem bak yeter harbiden, adam bak bu sefer silecek harbi bak. Bekle lan. Ben bir etap kazanayım var ya, bu Hindistan cevizini silmezsem benim adım Demirhan değil.
Hayır. Bak.
<laughs> Oğlum var ya bu etabı ben kazanacağım lan. Emirhan sen kazandın Emirhan. Adem de kazandı. Sıra bende lan bu sefer.
Hadi bakalım göreceğiz.
Evet.
Hadi bakalım.
Şimdiki etabımız tabii ki de P V P etabı. Şimdi kılıçlarla savaşacaksınız.
Aa çok iyi çok iyi.
İşte bu en iyi olduğum kısma geldik. Tabii ki de P V P.
Göreceğiz lan göreceğiz. Bakalım kim kazanacak.
Hadi bakalım.
O zaman sıradaki etabımıza geçelim.
A.
Evet, P V P arenasına hoş geldiniz. Şimdi burada kılıçlarınızı alıp çalışmaya başlayın bakalım. Güzel güzel çalışın, kaslanın, güçlenin ve daha sonra da P V P'ye başlayacaksınız.
Arkadaşlar kaslanalım şöyle. Vur vur vur. En kaslı ben olacağım be. En güçlü ben olacağım. Lan.
E kılıç nerede?
Sunucu Bey kılıçlarımız nerede lan?
Herkes almış.
Ha, ha şey, e, onu unutmuşum ya, hemen veriyorum, buyurun. Evet, alın bakalım kılıçlarınızı.
Alalım alalım. Lan ben setimi giymeyi unuttum.
Ya Sunucu Bey tahta kılıç ne ya, neyse biz çalışmaya başlayalım. Al lan şunu. Al lan bunu. Al.
Vay.
Arkadaşlar ya bize gecikmeden başlayalım. Şu bifteklerimizin yerlerini değiştirelim.
Al lan Adem, al lan bunu.
Ya.
Al lan.
Durun oğlum durun.
Allah seni belan.
İçeride savaşacağız.
Hop hop hop, savaşmayın bak, diskalifiye ederim ha.
Tamam tamam Sunucu Bey pardon.
Arkadaşlar güçlenelim şöyle. Çok iyi be. Lan bana ne vuruyorsun lan?
Aa, pardon pardon pardon. Şaka şaka şaka.
Gel lan buraya.
Şaka şaka pardon.
Tamam. Şu an güçlenmeye devam edelim.
Hadi son on saniye güçlenin.
Son on saniye mi? Arkadaşlar hızlı hızlı hızlı.
Oh bas hızlı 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 hızlı. Şaka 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 şaka.
Lan, lan bana vuruyor. Gel lan buraya.
Şaka şaka. <laughs>
Yeter lan.
Ve tamam, bitti.
Bitti mi? O zaman geçelim lan buraya. Gelin.
Hadi lan gel bakalım gel.
Oha lavlı arena. Lavlı lavlı.
Oo, lava düşen var ya nane yer.
Vallahi. Lan.
Hazırsanız üç, iki, bir ve başla.
Oha gel lan buraya Adem.
Lan.
Gel buraya.
Arkadaşlar savaşmasını bekleyip en son ikisinin de canı azalınca
Aa, aa lava düştü. Aa, aa,
Hop hop.
başlayacağım.
oo, aa.
Emirhan gel lan buraya. Bittin lan sen.
Allah belanı Adem'e gitti ya. Öleceğim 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 öleceğim.
Dur Adem'i de arkadan öldüreyim ben. Gel lan buraya Adem.
Vurma lan bana.
Gel lan.
Öldün lan sen. Gel lan gel.
Allah Adem.
Emirhan gel lan buraya. Seni de öldüreceğim.
Ah.
Vallahi. Hadi. Hadi.
Kaç. Ah!
Gel lan buraya gel.
Ben öldüreceğim Emirhan.
Lan. Dur dur dur.
Niye herkes beni öldürmeye çalışıyor? Ulan bekleyin lan. Apronuz ben olduğum için bana odaklanıyorlar.
Gel lan.
Al lan şunu.
Hadi lan oradan. Gel lan. Ben kazanacağım lan. Hadi. Adem'e odaklandım.
Ah.
Hayır ben ölüyorum.
Ah!
Hadi Adem.
Hayır ya.
Adem öldü.
Adem öldü. Gel lan buraya Emirhan.
Şimdi gel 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 bakalım gel.
Gel lan.
A a a a Allah belanı.
<laughs> Lan lava düştü.
A o öleceğim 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 öleceğim.
Lava düştü. Hayır ben de düşüyorum. Ben de düştüm. <laughs> Emirhan kendi kendine öldü.
Aa!
Ve biz kazandık arkadaşlar.
Ya panikledim ya. Panik yaptım, düştüm ya.
Hadi lan oradan. Ben seni çok güzel düşürdüm oraya.
Tebrikler Ahmetciğim. Bu etabın kazananı sensin. Bu arada ödülü söylemeyi unuttum.
Yes be. Ödül söylemeyi mi unuttunuz? Hadi.
Evet, ödül geliyor. Ödülün şu anda istediğin bir kelimeyi yazabiliyorsun. Hadi bakalım, yaz bakalım kelimeni.
Ah. Ne yazsam arkadaşlar ya, en uzun kelime düşünmem lazım.
Of ya Suncu Bey biz de yazalım ya.
Evet ya.
Dur dur.
Benim kelimemi almasaydın.
Ölmeseydiniz.
Birinci bendim kelimemi almasaydın.
Arkadaşlar buldum. Amerikan mandası olur mu lan acaba? Bence olur arkadaşlar ya. Arkadaşlar buldum buldum. Afyonkarahisar yazacağım. Çok uzun.
Oha. Ya o Afyonkarahisar yazsam bitirirsin zaten.
Ah.
<laughs>
Lan bitireceğim lan, hepiniz gününüzü göstereceğim size.
Adem, Adem.
Efendim efendim efendim.
Şu sunucuyu var ya, şu sunucuyu sonra öldürelim, tamam mı?
Hile yapmayın lan.
Dur şimdi değil, şimdi değil, sonra.
Tamam. Tamam.
Ne konuşuyorsunuz lan fısır fısır?
Lan.
Ya senin hakkında bir şey değil, sen bir sus. Allah
Lan
Tamam tamam.
Allah.
Adem diklenmesin ya ya. Neyse ben yazayım da geleyim. Arkadaşlar yazıldı. Bu ne lan böyle, kocaman olduk.
Ya oha ya.
Ve bitirmeye çok az kaldı. Bir kelime sonra büyük ihtimal atlayabileceğim oraya.
Olamaz.
Bittiniz lan siz. Geride kalmışsınız.
Göreceğiz lan. Bekle bekle, ben ne olursa olsun yetişeceğim sana.
Oğlum senin hala umudun var mı lan kazanmaya yönelik?
Evet var, ben Mars'ımla mutluyum ha.
<laughs> Ben kazanacağım.
Neyse, sıradaki kelimeniz geliyor.
Gelsin bakalım.
Şimdi bana değerli bir maden yazın bakalım.
Değerli bir maden ne olabilir?
Aa,
Elmas, zümrüt.
ne yazabilirim ya?
Ee, ben ne yazayım? Arkadaşlar ya siyah elmas olur mu acaba? Siyah elmas. Arkadaşlar buldum, kızıltaş yazacağım. Kızıltaş daha iyi. Değerli mi pek bilmiyorum ama kızıltaş yazmak bence en iyisi. Arkadaşlar bitirmeme son bir blok kaldı ve bitirdim.
Hayır ya, ulan o kadar da lapis lazuli yazdım, ne kadar uzun baksana.
Emirhan.
Ya sen benim kadar iyi misin düşün mü?
Yanına geliyorum Emirhan.
Of ya.
Değilsin.
<laughs> Gelme gelme.
O yüzden bitirdim ve bir <laughs> milyonun sahibi oldum. Adem sen Emirhan'ın yanına gelip ne yapacaksın?
Tebrikler Ahmet.
Yapmayacağım.
Te-
Kazanan sensin.
Yes be! Arkadaşlar kazanan biz olduk. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Aa ya alın şunu.
<laughs> Ya.
Aha, aha gitti gitti gitti.
Aa,
O zaman
Yes.
düşürdün beni hayvan.
görüşürüz.